Fatih o aşılmaz surları sadece topla mı yıktı sandınız? Hayır. Cephaneliğinde asırlık bir sır daha vardı. Yürür kuleler. Bunlar devasa, hareketli ahşap yapılar. Bu kulelerin iki temel görevi vardı. Birincisi, askerlerin okçulardan korunarak surlara güvenli bir şekilde yaklaşmasını sağlayan hareketli siperlerdi. İkincisi ve asıl stratejik önemi, askerlerin surların altından gizlice lağım, yani tünel kazma işlerini başlatması için sağlam ve korunaklı bir üs oluşturmasıydı. Kulelerin dış yüzeyleri genellikle ıslak deve derileriyle kaplanırdı. Neden mi? Bizans askerleri bu ahşap yapıları yakmak için ateşli oklar kullanıyordu. Islak deve derisi ateşi hızla söndüren ve yapının alev almasını engelleyen doğal bir zırhtı. Fatih, yürür kuleler ve şahi toplarını birleştirerek tarihin en güçlü savunma hatlarından birini dize getirdi. İstanbul'un fethi sadece askeri deha değil, aynı zamanda mühendislik dehasıydı.